Kupa maçları tabii ki hepimiz için çok önemli. Özellikle bir yandan son 8'e kalma, bir yandan da daha az oynayan oyuncularımız için bir fırsat oluyor. Bir yandan da yeni katılmış, özellikle transfer dönemi sonrası oyuncularımız için fırsat oluyor. Genç oyuncularımız için de ayrı bir fırsat, onun da altını çizmek gerekiyor. Bugün de hepsini bir arada yaşadık. Belki ilk yarı çok iyi oynamadık ama ikinci yarı çok daha iyi oynadık ve net bir skorla maçı kazandık. Tuzlaspor bildiğiniz gibi çok gerçekten birinci lige iyi başlayan, uzun bir süre lider kaldı ve o ligin iyi takımlarından biri. Bugün de iyi futbol ortaya koymaya çalıştılar. Ben hem teknik heyetini hem oyuncuları hem de Tuzlaspor camiasını kutlamak istiyorum. İyi bir takım, gerçekten de temiz, güzel bir maç oldu. Kazanan biz olduk, son 8'e kaldık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Özellikle bugün maçta baktığımızda Ravil'in hem oyun olarak hem de ilk golünü atması bizi ayrıca sevindirdi. Duarte'nin de bugün ilk defa formasını giymesi, Başakşehir formasını giyip bir 45 dakika oynaması bugün için bizim açımızdan sevindirici şeylerdi. Yine genç oyuncularımıza yer verdik. Bunlar bize mutluluk veriyor. Son 8'deyiz. İnşallah kupada bu sene bizim hedeflerimizden biri. Yani biz hep aynı şeyi söylüyoruz. Tabii ki oyuncularımızdan, oyuncu grubuyla çok mutluyum, çok sevdiğim, yani sadece futbolcu olarak değil, insan olarak da çok sevdiğim, çok değer verdiğim oyuncular. Yani onların transferde adı geçmesi, yani bu sadece bu transfer döneminde olmadı, her transfer döneminde adları geçiyor. Ama onlar işlerini yapıyor. Burada daha önce de söyledim, muhatap olacak kişi kulüp başkanımız, yönetim kurulumuz. Bununla ilgili gelen teklifleri değerlendirecek olan başkanımız ve yönetim kurulumuz var. Biz teknik adam olarak oyuncularla ilgili isteklerimizi her zaman belirtiyoruz. Ama dediğim gibi önemli olan kulüplerin menfaatleri, ama şu ana kadar bu anlamda net bir şey olmadığını başkanımızın söylemlerinden duyuyoruz. Her türlü verilecek karara da tabii ki biz teknik adam olarak saygı duyuyoruz. Yani biz şöyle, yani şu oyuncu istiyorum, bu oyuncu kadromuzda kalırsa iyi olur veya bu giderse iyi olur. Her zaman tavsiyemizi söylüyoruz ama burada son kararı verecek olan da kulüp yönetim kurulu ve başkanımız. Onların vereceği kararlara da saygı duyuyoruz ama şu anda oyuncularımız gelen teklifler onları hiçbir şekilde olumsuz yönde etkilemiyor. Yine sahaya çıktıklarında işlerini profesyonel bir şekilde yapıyorlar ve kulüp içerisinde burada olmaktan her zaman mutlular. Şu andaki durum bu şekilde. Tabii ki değerlendiriyoruz. Savunma bölgesine yine bir takviye yapar mıyız, yapmaz mıyız ona bakıyoruz. Onun dışında tabii biliyorsunuz yani Martin Skrtel sakatlandı, Kaysara sakatlandı, Bolingoli sakatlandı. 3 tane Çok büyük sakatlık yaşamış. Belki iki tanesi bu sezon hiç yetişemeyecek. Kaysar'a belki Nisan-Mayıs ayı gibi dönebilir. 3 tane önemli sakat verdik. Son maç Chadli'nin bir sakatlığı oldu. Bu sene gerçekten zor bir sene, zor geçiyor. Sakatlıklarla geçiyor. Bugün de özellikle 16 yabancı açıklaması geldi. Bununla ilgili de biz de kendimiz çalışmalarımızı yapacağız. Takıma ne eksik, nerede takviye verebiliriz? Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıp bundan sonraki haftalarda ortaya koymaya çalışacağız. Ama şu an için bizim için en önemli şey stoperde. Bu stoper transferini yaptık. Çünkü Epureanu'da zaman zaman dinlendirmemiz gerekiyor. Üst üste bütün maçları oynayacak gücü yok. Yani ayağındaki daha önceden yaşamış olduğu bir sakatlıktan dolayı. O yüzden stoper çok önemliydi. Onu koyduk. Bundan sonra diğer oyunculara bakacağız.
Hocam sizi bulmuşken bir soru daha soracağım. Kusura bakmayın.
Evet, Mert yavaş yavaş antrenmanlara başladı. En kısa zamanda tekrar bizle beraber olacağını düşünüyorum. Saha antrenmanlarına başladı. Chadli'nin kötü bir adele sakatlığı geçirdi. 4-6 hafta arası olacağı konuşuluyor. Bu bizim için tabii ki bu maç trafiğinde hem Türkiye Kupası hem lig hem de Süper Kupa finali oynayacağız biliyorsunuz. Bu süreçte bizim için çok olumsuz bir haber oldu. Onunla ilgili de değerlendirme yapacağız. Yani bu anlamda belki yine dediğim gibi demin de konuştuk. Hücum bölgesine alternatifli bir oyuncu bulabilirsek onu da kadromuza katmaya çalışacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.